Evet, hepinize merhabalar. Ee, az önce kargom geldi. Gelen kargo e, Logitech'in G iki yüz otuz için gönderdiği kulaklık pedleri. Ee, bunlar zamanla aşınıyor. Bu G serisinin muhtemelen kronik sorunu. Böyle hiçbir şey yapmasanız bile kendi kendine aşınıyor kulaklıklar. Ee, Logitech Support'a yazdığınızda zaten kendisi garantisinden karşılıyor ücretsiz olarak. Ee, Logitech Support'a yazdığımda hemen işte kabul ediyoruz tamam falan dediler ve üç gün içinde Hollanda'dan geldi. Hmm, garip evet, biliyorum yani üç günde Türkiye'de, yani Türkiye içinde bile üç günde kargo gelmiyor ama Hollanda'dan geldi bir şekilde. Şimdi bunu değiştirmek için şuradan içeriden basıyoruz ve parmağınızla şöyle çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yılların <laughs> çıktı. Evet, bunlar eski ve yeni şekilde. Şöyle. Renk tonu bilmiyorum kameradan ne kadar belli oluyor ama sanki şu bir tık daha koyu gibi. Tabii bu zamanla renk pigmentlerinin eskimesinden dolayı da olmuş olabilir. Ee, sonra yapacağımız şey, tekrar gördüğünüz gibi şurada şeyleri var. Öncelikle bakıyoruz doğru mu? Evet, doğru. Şu köşeden bir geçirmeye başlayalım. Şöyle geçirdikten sonra gerisi zaten kolaydır diye umut ediyorum. Tabii ilk defa takıldığı için biraz şey gergin olması normal derinin. Tabii suni deri ama. Evet, şu an şurayı da düzelteyim. Evet. Vallahi güzel oldu. Şöyle. Yeni gibi oldu. Ben bunu daha dört beş sene daha kullanırım. Aynı şekilde bunu da takıyoruz. Şuradan. Biraz fazla çekmeniz gerekiyor ama çektikten sonra sorunsuz yerlerine oturuyor. Şöyle göstereyim.
Şöyle bence gayet oldu. Şimdi şöyle bir e, şehir efsanesi var. Logitech Türkiye muhtemelen bunu göndermiyormuş. E, o yüzden ben direkt hiç Türkiye ile uğraşmadan direkt e, Google'a Logitech Support yazıp buldum. E, daha sonra oradan bir forum var. Forumu doldurduktan sonra size gelen işte mailde şunları şunları gönderin bize, video çekin sorunu falan, seri numarasını video çekin falan gönderin diyor. Onları yaptıktan sonra tamam diyor, işte yirmi dört kırk sekiz saat içinde size göndereceğiz, hayırlı olsun diyor. Ve üç günde geldi. Gümrük ücreti falan ödemedim. Ama şöyle bir şey oldu. Ee, gümrüğe geldiğinde U P S beni aradı ve işte gümrükte ürününüz var, size sizin T C'niz gerekiyor dedi. T C'yi verdikten sonra bir S M S geldi. O S M S'te de işte hangi ürün olduğunu falan yazın, nereden geldiğini açıkça yazın, açıkça yazın şeklinde bir şey geldi. Oraya e, özellikle böyle büyük harflerle yazdım. Logitech'in garantiden ücretsiz olarak gönderdiği kulaklık pedleri yazdım. Çünkü e, muhtemelen onu yazmasaydım gümrükte bunları ben ücretli alıp aldığım sanılıp bir on beş yirmi lira en az gümrük ücreti sunulacaktı. Ama böyle ücretsiz olarak komple değişti. Ee, güzel oldu. Bu kadar. Evet. Görüşmek üzere.